Evet, hünnapçı yenge hünnap turşusunu da getirdi. Bakın hünnap turşusu da ebelenmiş.
Heh, yakından. Heh, yakından çek. Aynen.
Ne var? Mis gibi koktu.
Ne?
Bakın burası Gümüşsu Homa eski adıyla.
Yok tabii canım.
Bakın karşımızda hünnap ağaçları. Bunlar hünnapçı yengemizin hünnap ağaçları. Birazdan bizlere bu hünnaplarla alakalı da bilgi verecek. Karşıdaki dağ Akdağ. Baharın habercisi, yerler yeşermiş. Yavaş yavaş erikler, payamlar çiçek açmış. Hünnaplar daha canlanmamış. Herhalde bir 15-20 güne kadar yavaş yavaş canlanmaya başlarlar. Hünnap sirkesinin ebesi daha farklı. Daha demin elma sirkesininki böyle bir nevi tabak gibiydi bakın.
Aynen bak bu
Bu biraz daha dağınık böyle.
işkembe gibi sanki. Değil mi? Şöyle sağ.
Evet, sanki koyunun iç yağı gibi.
Aynen bak. Ha, evet doğru bak.
Evet. Süzelim bakalım ama böyle çok koktu böyle. Tam sirke şeyi var.
Tam da Ramazanlıkta.
Sirkeyi bol bol kullanmak lazım.
Yani.
Salatalarda kullanılabilir. Turşu yapımında kullanılabilir. Dezenfektan niyetiyle kullanılabilir.
Benim bir şişe. Bir döküveririz şişe.
Gelir, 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 gelir.
Gelir değil mi?
Bakın hünnapları gördünüz.
Saniye. Çekebilirsin.
Hünnapçı yengemiz hiç israf etmemiş. Bunları turşu yapmış.
Tabii. Aynen.
Sirke.
Sirke.
Bunlarla da turşu yapıyoruz.
Aynen.
İnsanoğlu istedikten sonra hiçbir şeyi israf etmez.
Ellerinize sağlık.
Evet.
Her şeyden her şeyi yapar.
Afiyetle yiyebilirsiniz. Aynen.
Evet bakın hünnap sirkesi ile elma sirkesi karşı karşıya.
Yıkayalım.
Hünnap sirkesi biraz daha turuncuya kaçıyor. Elma sirkesi biraz daha koyu.